Bunları planlayacak mıdır? Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim Mete. Sen savaş bilimcisin aslında.
Planlayacaktır ama estağfurullah hiç öyle bir iddiam yok ama
Yani savaş bilimcisin. İnsanlar nasıl savaşıyorlar? Taktikleri nedir? Malzemeleri nedir? Nasıl iaşe yapıyorlar vesaire vesaire. Bu savaşları incelediğinde yani büyük ekonomik krizler savaşa neden olmadı mı hep dünyada?
kesinlikle oldu.
Tamam, şimdi büyük bir ekonomik kriz varsa senin için bir savaş beklentisi var mı? Bir projeksiyon yapsan veyahut da nasıl görüyorsun?
Şöyle söyleyeyim. Şimdi bir Üçüncü Dünya Savaşı zaten var olduğunu iddia edenlerden birisi olduğum için <laughs> orada ayrılıyoruz. Ben bildiğimiz bir konvansiyonel savaş dünyada olmuyor zaten diyorum. Yani dünya asimetrik bir savaş yaşıyor ve biz hala ülkelerin birbirine savaş ilan etmesini bekliyoruz. Yok öyle bir kavram. Örnek vereyim. Amerika Birleşik Devletleri Suriye'ye savaş ilan etti mi?
Gerek yok zaten artık.
Bildiğiniz var mı yani?
Tamam.
Hayır, etti mi? Yok. Ama asimetrik savaşın bütün unsurlarını yaparak Golan Tepelerini kime verdi? İsrail'e verdi. Fırat'ın doğusunu işgal etti mi? Etti. Normalde şu anda Amerika Birleşik Devletleri bildiğiniz üzere Suriye aslında savaş ilan etmiş mi? Etmiş olması gerekiyor mu?
Burada aslında ilandan değil de daha çok Mete sonuçlarından, yani edip etmemiz çok önemli değil.
İşte hayır şunu söylemeye, hayır bak onu söylemeye çalışıyorum.
Yani burada evet,
Biz bunların her birini koyduğumuzda, alt alta koyduğumuzda aslında bir dünya savaşı yaşanıyor. Yani Çin'le Amerika arasında ticaret savaşları asimetrik savaşın bir fonksiyonu olduğu için aslında var. İran'la savaşıyorlar mı? Hayır, ama savaşıyorlar. Yani kaç yıldan beri ambargoyla petrol satışını engellediği ve ülkeyi fakirleştirdiği, hatta koronavirüs yüzünden bile ambargoları delmesine müsaade etmediği bir noktada sizce daha nasıl savaş ilan edebilirsiniz ki bir ülkeye? Ben de onu söylüyorum. Dünya aslında 3. Dünya Savaşı'nı yaşıyor diyorum. Aradaki bir tek fark bunun konvansiyonel olmasını beklemek hata. Çünkü konvansiyonelden çok daha büyük hasar veriyor şu andaki asimetrik savaşlar. Eskisinden çok daha fazlasıyla ülkeler birbirinin içine geçtiği için bir ülkeyi sistemin dışına ittiğinizde, sistemin dışına çıkarttığınızda bir savaştan çok daha büyük etki yaratıyorsunuz. Ben de onu söylemeye çalışıyorum.
koronada olduğu gibi.
Aynen koronada olduğu gibi. Yani koronada bunun bir türü. İstersen buna siber saldırılardı, istersen buna biyolojik saldırılardı, istersen buna ticaret savaşları de, adını veya istersen buna vekalet savaşları de, ülkelerin birer birer yıkılması da, hatta şuna şöyle söyleyelim, bizim ülkemiz için de geçerli. Bize de darbe girişimi yapılmış olsaydı biz de aslında asimetrik savaşın bir parçası olarak bir darbeyle yönetimin değiştirileceği bir ülke pozisyonuna gelecektik.
Artık çünkü diğerinin maliyetini bir ülkenin karşılaması mümkün değil. Çünkü ülkelerin boyutları o kadar yüksek ki, yani Türkiye gelişmekte olan bir ülke ama askeri anlamda ve milli güç kavramları anlamında baktığımızda dünyadaki ilk 5 ülkeden bir tanesi konumunda. Bu 5 ülkeden bir tanesindeki ülkeyle öyle benim çok fazla tankım var, benim çok daha fazla uçağım var deyip savaşamıyorsunuz. Eğer öyle olmuş olsaydı Afganistan Savaşı'nı kazanıyor olmuş olması lazımdı. Çünkü karşıda bir tane uçak yoktu. Karşıda bir tane tank yoktu. Yani bildiğiniz anlamda modern bir tank birliği yoktu.
Ama kazanmak için de yapılmamış olabilir bu savaşlar.
Ya eyvallah öyle diyorsun ama
Yani süreyi uzatmak asıldır.
ya öyle değil aslında.
Vietnam'da olduğu gibi, yani Amerika Birleşik Devletleri 10 yıl 1963-73 arası 60 bin kişinin öldüğü, kendi çocuklarının öldüğü bir savaşta 450 milyar dolar gibi bir parayı kaybettiği bir Vietnam Savaşı'nı niye bu kadar uzattılar?
Yani o zamanın parasıyla. Söyleyeyim sebebini. Hatta
Afganistan'da dahil.
şimdi yeni bitirdiğim için, yani bütün Vietnam serisini bitirdiğim için söyleyeyim. İlk girme faslını bir takip ederseniz biliyorsunuz o Fransızlardan devraldılar orayı.
Tabii.
Fransızlar bölgeden çekilirken bölgede Rusya'nın aşağı doğru inme durumu vardı ve Rusya'nın aşağı doğru inmesini engellemek adına ilk girme kararını veren biliyorsunuz Kennedy. Yani Kennedy'nin kararıyla 3500 tane deniz piyadesiyle başlayan süreç. Ve o zaman söylenen şu ve sürdürülmesi sırasında yaşanan bütün başkanların tavırları da şu. Şuna katılmıyorum. Bir ülke bu kadar büyük parayı sürdürmekten bir amaç edinmesi lazım. Mesela şunu desem ben seninle aynı fikirdeyim. Afganistan Avrasya merkezli çok önemli pozisyonda. Ama Güney Vietnam'ın pozisyonu o kadar değil. O yüzden de bu kadar büyük bir maliyetli savaşı sürdürmek mümkün değil. Arada bir sürü şey var. Bir sürü oyun var, bir sürü geçen durum var. O zamanki Soğuk Savaş'ın etkileri var. Birçok fonksiyon var. O savaşı kazanmamak üzerine kurgulanmış bir oyun değil Vietnam. Ama
Ama ABD'nin içine dönelim. Ekonomik olarak yani nereden baksan bazı rakamlara göre 1 trilyon dolara kadar yakın bir ekonomik büyüme de oldu Amerika'nın içinde. Çünkü üretim devamlı yapıldı. Kimin parası, bahsedilen para da Amerika Birleşik Devletleri'nin hiçbir karşılığı olmadan bastığı bir para.
Valla ben o dönemin bütün kaynaklarına baktım. Özellikle dedim ya bu korona döneminde hani işim gereği geçmiş savaşları ve yaşanan süreçleri tekrar bir gözden geçirmekle ilgili Vietnam'da daha yeni bitirdiğim bir şey. İnan öyle değil. Yani evet senin söylediklerin içinde büyük katkılar var ama tamamı bu değil. Amerika o dönemde yeni bir dönüşüme girmek üzere ve bu savaş yüzünden inan bütün planlardan vazgeçiyor. Yani Amerika'nın ertelemek zorunda kalmış olduğu onlarca proje var ve bu projelerin vazgeçilmesinin ana sebeplerinden bir tanesi Vietnam'a harcanan paralar.
Mete, bir söz ver bize burada.
Peki, peki.
Hani şu korona filan zımbırtısından bir inşallah şu ülke bir kurtulur. Senle bir Vietnam konuşalım masaya yatırıp. <laughs>
Ya
Kitap yazıyor musun bu konuyla ilgili? Kitapta var mı? İnşallah.
yok da ve ben yani en son Mesih'i yazdık işte. Belki bugünleri anlatan bir kitap olmasını istemezdim ama bugünleri anlatmışız meğer. İçinde bugünlerde yaşanacak olan süreçleri de içinde anlatmıştık.
Salgına ilişkin böyle bir bölüm var mıydı?
Bir de
Ben tamamlayamadığım için soruyorum Mete Bey.
var içinde özellikle bu sürecin içerisinde arka arkasına yaşanacak olan süreçleri anlattıkları bir dönem var. Yani kıyamete zorlamak isteyen grup neleri yapabilir diye konuşulduğunda onların söyleminden koyduğumuz bazı bölümler var. Çok ilginçtir. Biraz daha bu dönem bir ilerlesin. Yani ilk önce şu işin bir tıbbi tarafını bitirelim. Yani insanlar önce bir sağlığına kavuşsun. Arkasından bu dönemin okumaları çok fazlasıyla yapılacak.
Tabii.
Hatırlar mısınız? Bu olay başladı.
Aynı 11 Eylül'de olduğu gibi.
Aynen. Bu olay başladı ve arkasından şu olayı yaşadık. İsrail'deki hatta bakan düzeyindeki kişiler ne söyledi? Herhalde korona Mesih'in gelmesini hızlandıracaktır dedi.
Hı hı.
Yani bu süreç, bakın bu sürecin bir kez daha söyleyeyim. Okuması, istihbarati anlamda okuması ve diğer okumalar çok net olarak konulacak. Çin bugün bir açıklama yaptı. Sizin altyazınıza da geçtiğini gördüm ama bu koronavirüs nasıl ortaya çıktığının araştırmasıyla ilgili izin verilmesini istediler Çin'den. Çin dedi ki biz şu anda virüsle uğraşıyoruz ama bunun da zamanı gelecek. Ben de aynı fikirdeyim.
Ortalığı bir süpürelim diyor yani.
Açık ve net söyleyeyim. Korona olayından sonra dünyada yine asimetrik savaşın bir fonksiyonudur bu. Medya savaşları, kara propaganda ve diğer olayların tamamını göreceğiz. Nerede gördüğümüz gibi hatırlarsanız Irak'ın 11 Eylül saldırısının arkasında olduğu, nükleer ve kimyasal silahlara sahip olduğunu yalanıyla neler yaşadığımızı biliyorsunuz.
Muhtemelen Çin bulundurduğu gücü bu anlamda kullanacaktır. Yani karşı koymak adına bu olayın çıkışının bütün belgelerini dünya kamuoyunun önüne serecektir. Bir Irak değil Çin. O yüzden de önümüzdeki dönemde bütün istihbarat savaşlarını, hatta ülkelerin yazışmalarını, hatta ülkelerin hazırlıklarını, hatta ülkelerin demin senin söylediğin gibi hangi yerlerde nasıl hazırlıklar yapmışlar, hangi stoklamalara girmişler, hangi ilaçları koymuşlar, hangi araştırmaları yapmışa kadar ülkeler istihbarat raporlarını birer birer ortaya serecekler. İşte o zaman hani demin söylediğin tazminat davaları ve diğerleri açılacak diye söylemiştin ya. İşte o zaman bunların her biri hepimizin önüne gelecek. O zaman da efendim
Mete Yarar, merak ettiğim bir şey daha ekleyip soracağım. Şimdi süre de daralıyor. Çin-Amerika ekseninde bakacak olursak müttefiki Çin'in, Kuzey Kore'nin liderinin değişmesi Çin açısından nasıl bir etki yaratır?
valla fark etmez.
Bence de fark etmez.
Çok etkilemez mi?
Yani
Yok yok, hiç fark etmez.
Çin'in hatta ben şunu söyleyeyim. Çin Kuzey Kore liderinin Amerika ile bu kadar yakın olmasından çok da memnun olduğunu zannetmiyorum ben. Hatta Rusya'nın da çok memnun olduğunu zannetmiyorum. Yani bu girif ilişki çok da işlerine gelmiyordu. Bu liderin ölümü de çok da fazlasıyla etkilemeyecektir. Hatta daha kontrol altında tutabildikleri birisini getirmekten de çok mutlu olacaklardır. Çünkü bütün iktidarların ve diğerlerinin yapacakları çok da fazla bir şey yok. Bir örnek vereyim, çok hatırlattığın için söylüyorum Ertan Hocam. Dedin ki Vietnam örneğini verdin. Vietnam Savaşı'nın başında, daha sonra biliyorsun savaş bitmeden ölüyor liderleri. O liderin ilk ortaya çıkartılmasını sağlayan ülke kim biliyorsun değil mi?
Tabii tabii.
İkinci Dünya Savaşı sırasında Japonlara direnmesi için onu eğiten, ona kaynak sağlayan, hatta Amerikan askerleriyle beraber ortak çalışan kişi aynı şahıs. Yani o şahıs Amerikalarla beraber ortak çalışma ihtiyacı hissettiği bir dönemde Fransızlarla savaşa girdiği için onlardan kopuyor ve Rusya ve şeye yanaşıyor, Çin'e yanaşıyor. O yüzden bugün gördüğümüz örnekte de liderlerinden çok o ülkenin üzerindeki hakimiyetine bakmak lazım. Bugün Kuzey Kore ayakta kalabilmesi için her türlü bağlamda Çin'e muhtaç. O yüzden liderin kim olduğu çok da fazlasıyla önemli değil. Çin'in hakimiyeti Kuzey Kore üzerinde çok mutlak.
Ben de %100 katılıyorum. Liderler sistemlerde çok önemli değildir. Çünkü atanmış mıdır, seçilmiş midir orayı bilemeyeceğiz hiçbir zaman, hiçbiri için. Dolayısıyla muhakkak liderlerin dışında sonuç odaklı bakmamız lazım her şeye. Yani burada fikirler tartışılabilir, farklı görüşler olacak. Sonunda aradan 10 yıl geçtikten sonra bakacağız ki hatırla yani 2008 yılında bile tartışıyorduk 11 Eylül'ü. İşte biz bu 11 Eylül'ün bir işte uydurma bir prova olduğunu söylediğimizde kimse inanmıyordu. Şimdi de gelecekte göreceğiz, belki 4 yıl sonra, belki 5 yıl sonra bugün korona ile için yaşananları. Kaç dakikamız var?
Peki.
Var mı vaktimiz?
Artık son bir yok, toparlıyoruz.
Yani
Ha.
benim tek korkum şu: Trump'ın seçimi kazanmak adına bir hamle yapma ihtiyacı ve konuyu değiştirmek ihtiyacı. Bu ihtiyaç Çin olamaz. Çin'le böyle bir mücadeleye girmez. Ama arada maalesef yine coğrafyamızda, aynen ben İran için düşünüyorum.
İran için söyledi bugün.
Maalesef yine coğrafyamız için çok da iyi bir şey olmayacaktır bu. Benim korkum o. Trump böyle bir kişilikte bir adam. Daha önceki Nixon'ın da yaptığı gibi, hatta Kennedy'nin de yaptığı, hatta Johnson'ın yaptığı gibi, hatta Bush'un da yaptığı gibi, hatta bugüne kadarki bütün Amerikan başkanlarının seçime yakın dönemlerde bir ülkeye veya başka bir ülkeye yaptıkları bir harekat gibi bir şey yapabileceklerini düşünüyorum. Maalesef en büyük endişem de yine bizim coğrafyamızda olmuş olmasını.
Çok kısa söylesek 3 dakika gibi bir vaktimiz var. Türkiye ne olacak? Koronavirüs sonrası. Çok kısa.
Valla şöyle söyleyeyim, Türkiye üreten bir ülke ve son dönemde gördük kriz yönetimi üzerine çok da fazlasıyla başarılı bir ülke. Öldürmeyen her şey Türkiye'yi güçlendirdi. Hem ekonomik krizlerde hem de diğer saldırılarda, terör saldırıları dahil olmak üzere. Kriz yönetimini iyi biliyor ve devlet yönetimi de bunun üzerine endekslenmiş durumda. Korona ile ilgili çok önemli bir test verildi dünya üzerinde. Türkiye'nin yeri hem askeri anlamda hem üretim potansiyeli anlamında hem de ülkenin duruşu anlamında çok değer kazandı. Bu nedenle Türkiye siyasal ve ekonomik anlamda çok daha iyi bir pozisyona gelebilecek bir konumda. Eğer kendi içimizde bir teknik hata yapmazsak.
Peki. Şimdi son bir dakika kaldı. Şunu da soralım o zaman Mete Yarar, şöyle hem bir toparlama da olsun aynı zamanda. Şimdi baştan beri hep merak ettiğim de bir şey. Bundan sonraki süreç için mesela Amerika nezdinde konuşacak olursak yatırım alanında ne değişecek? Güvenlik alanında ne değişecek? Şöyle ki silah sanayi yatırımı öncelikliyse düne kadar bir virüs karşısında hiçbir etkisi kalmadı. Siber güvenlik dediniz az önce. Siber güvenliğin önüne gıda güvenliği geçti. Bundan sonrası için neyi önce, başta Amerika olmak üzere ne öncelikli olacak olması gerekiyor?
Vallahi şöyle söyleyeyim, Amerika Birleşik Devletleri hep silahla ilgili konuşuruz ama dünyadaki en büyük tarım ihraç eden, yani tarım malzemesi ihraç eden ülkelerden bir tanesidir Amerika Birleşik Devletleri. O yüzden Amerika'da tarım anlamında çok büyük değişiklikler olmayacaktır. Sağlık anlamında değişmeyecektir çünkü bugüne kadar Amerikan başkanlarının tek değiştiremedikleri, hatta bunun yüzünden birçok başkanın seçim kaybettiği bir sistemdir sağlık sistemi. Öyle kolay değişeceğini düşünmüyorum. Ama şu bir gerçek, ülkelerin kendi içerisindeki memnun olmayan kişilerin tavırları ülkelerin geleceğini belirleyecek. Öyle söyleyeyim. Çünkü bu krizin etkileri aynı dünya krizlerinde olduğu gibi en alt gelir seviyesindeki insanları vuracak. Zaten gidebileceği bir yer olmayan kişiler daha aşağı inemeyecekleri için ülkeler için en önemli sorunlardan bir tanesi güvenlik kaygılarını arttıracaktır. Yani küresel bir çatışmadan çok kendi içinde çatışan ülkeler de olacak. Bunu şey için söylemiyorum, Amerika Birleşik Devletleri için söylemiyorum yalnızca.
Evet.
Diğer ülkeler için de geçerli. Bu Fransa için de geçerli, İtalya için de geçerli, İspanya için de geçerli. Birçok ülke kendi içerisinde siyasal çalkantıların yaşandığı birkaç yıla hep beraber hazır olsunlar diyeyim.